Na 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 La şampiyon! La şampiyon! Evet arkadaşlar, inanılmaz bir akşam UEFA köy turnuvasıyla karşınızdayız. Takımlarımız hazır. Orta mahalle ve yukarı mahalle. Bu akşam inanılmaz bir maç izleyeceksiniz ve hakem düdüğü çaldı.
Hadi başlayalım.
Maç başlamış durumda. Yukarı mahalle oyuncularından Emre maçın başlamasını pek beğenmedi ama neyse yine de devam etti. Kurallar biraz değişik arkadaşlar. Çünkü ne de olsa bir köy turnuvası. Top kaçtı tikene içine. Melih daldı tikene içine, bakalım çıkarabilecek mi topu? Diğer oyuncularımız topu bekliyor. Evet. Ve Melih attı. Emre kaçırdı. Yine de yakaladı. Ve başladı. Evet. Nurtin'e bir çalım attı. Geçti. Evet. Şimdi Celcan'a. Celcan'dan geçemedi. Ama top gene gitti. Gene gitti tikene içine. Ve Celcan da ayakkabı giymemiş.
Bir dakika.
Ayakkabı yapmışlar nerede? Oo!
9 dakikanız kaldı.
Evet. Oyuncularımız bekliyor. Top gelsin diye. Evet. Ve başlıyor.
10 dakikalık maç, 10 dakikalık.
Ufak bir tartışma oldu oyuncuların arasında. Bir anlaşmazlık var gibi. Git buradan diyor Celcan. Nereye gidelim oğlum diyor. Emre de saçını denkledi. Evet, Celcan topu Nurtin'e çağırdı yanına. Nurtin verdi. Nurtin'e ver. Ve oyuncuların büyük hatası. Emre golü attı arkadaşlar. Durum 1-1. Çok mutlu Okarmalen oyuncuları. Aşağı mahalle oyuncuları biraz üzgün. 1-1 değil arkadaşlar, pardon. 1-0 durum. Yukarı mahalle 1-0 önde. Birbirine çok oldu. Ben anlamadım.
Ya.
Evet. Nurtin'den. Bunların kalecisi kim anlamadım arkadaşlar. Şimdi taç. Evet. Celcan taç kullanacak da bir anlayamadım ne olduğunu. Kandırmaya çalışıyor Emre'yi arkadaşlar. <laughs> Evet, attı topu önüne ve gidiyor.
Yok, o başka oyuncu.
Evet, başka oyuncu olmadığı için önüne attı. Emre yine başladı. Melih attı topu. Celcan'a çalım atmaya çalışıyor. Evet, gitti Börtlem'in içine. Gidemeden çevirdi. Emre topu dışarı attı.
Ve stadyumu da temizlemeye çalışıyor bir yandan. Celcan. Celcan. Celcan aldı topu gidiyor. Celcan top nere? Top yine Nurtin'e döndü arkadaşlar, kaleciye. Nurtin attı ve Melih'ten yine Nurtin'e, yine taça gitti. Melih attı topu, üstten aşırttı. Emre aldı topu. Ayağına tam çevirdi. Vuracak gibi yaptı. Vurmadı gene. Celcan aldı. Celcan gitti öyle. Celcan bastı. Az bir farkla dışarı gitti arkadaşlar. Durdan direkt gelseydi kopacaktı, yerinden çıkacaktı. Direkt yok ama taşı yerine fırlatacaktı çalan içine kadar. Evet, topu başka bir yardımcı aldı dışarıdan. Göremedim bisikletin arkasında kim olduğunu. Evet, Emre şu anda Melih'e taktik verdi arkadaşlar.
Taktik verdi. Emre taktik verdi.
Ve başlıyorlar. Kandırmacık yapmalılar Celcan'a. Aldı topu Emre, çalım atmaya çalışıyor ve atamadı top. Top evet arkadaşlar. Kayanın yanından, taşın yanından dışarı fırladı gitti.
Yeah.
Yine Celcan başlıyor bakalım.
Taktik verdi sana be.
Evet. Emre aldı topu. Emre ve olmadı arkadaşlar.
Bu niye baktım şimdi?
Taça gitti yine. Nurtin dans etmeye başladı.
Al eline dedi galiba.
Emre topu Melih'e attı. Melih Emre'ye.
Al eline dedim sana.
Emre ve şut at. Beni de kandırdı. Celcan'a vurdu ve evet. Çalım atıyor. Çalım atıyor ve Celcan alamadı topu. Gene Garamankan içine gittiler. Gitti top dışarı. Seyircilerimiz de var yan tarafta. Kırmızı şapkalı Neşet Bey. Celcan bir atış yaptı ama bu sayılmıyor arkadaşlar. Hakem uyardı. Hakemden uyarı geldi Celcan'a. <laughs> Taçla atılmaz. Emre çok yorulmuş arkadaşlar. Celcan da geldi yanına ama oturma yeri yok. Melih gene gitti tikene içine. Evet, seyirci yerinde duramıyor.
Hakem geldi.
Arkama da onu seyirci arkadaşlar.
Benim hakem işte.
Yine başladılar bakalım. Emre topu ayağının altına aldı. Melih'i bekliyor. Melih çok yoruldu.
Marshall.
Tikenin içinden bir türlü çıkaramadı topu. Şut! Çok yüksek gitti. Emre'de itiraz var. Gol diye ama sayılmıyor Emre.
Yüksek top. Penaltı. <laughs>
Evet. Dışarıdan gitti dışarı. Neyse durum hala 1-0. Emre yaklaştı arkadan. Celcan aldı topu. Celcan gidiyor. Celcan ve şut! Gol! Celcan. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Emre'den itiraz var ama çok iyi göründü.
Geri oraya gir.
Dur bakalım sonra bakacağız bakalım. O bakalım pozisyon tekrar. İşte. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gol.
Yine inip geleceğiz içeri.
Durum 1-1 oldu arkadaşlar.
İşte onu.
Evet. Emre geliyor. Emre çalım atmaya çalışıyor Celcan'a. Celcan attırmadı çalımı. Stadyuma kim çizmiş? Top kaçtı. Celcan'dan bir çalım. Dönemedi. Dönemedi oyuncumuz. Çok tehlikeli. Ve Emre pres yapıyor. Oo!
Ana.
Ve şurada evet. Pozisyon tekrarında da gördünüz. Oyuncumuz sakatlandı.
Ayakkabı mahvetti ya.
Ve ayağını asfalta çarptı. Tabi ayak pabucu giymese bile olur. Evet arkadaşlar. Faul var.
Ya ya. Yanına ayak oynarım arkadaş.
Celcan vuruşu yapacak da topu biraz zemin yan.
Ya.
Topu yerleştiremedi arkadaşlar. Evet. Kaya koy önüne bak.
Sonra.
Taş koy önüne Celcan. Emre'nin canı sıkıldı. Melih'in de canı sıkıldı. Kaleyi yıkmaya başladı. Ve Celcan şutunu yapıyor. Oo, top kaleye gitmedi de çok değişik bir yere gitti arkadaşlar.
Gol oldu.
Melih bu işe çok sevindi. İşte gördüğünüz gibi top buraya gol oldu.
Oyuncu.
Evet oyuncumuz kızdı arkadaşlar. Aldı bisikleti, bisiklet sürmeye başladı.
Nereye be?
Şeytan arabasının vergaz çıktı. Evet arkadaşlar. Kaleci Nurtin de yardıma gidiyor. Oyuncumuz ayak pabucu giymeye gideceğim. Şimdi anladım. Haber geldi kulağıma. Evet arkadaşlar. Maç devam ediyor. Oyuncumuz geldi. Ayak pabuçlarını giymiş. Emre taçı attı. Melih'e verdi. Melih Emre oynuyor şu anda. Emre'den şut Nurtin'e geldi. Nurtin Celcan'a pas verelim derken Emre az kalsın alıyordu arkadaşlar. Ve Melih'te top. Kaleci çok hızlı. Kormanın kaleci. Emre'den çalım. Çalım. Emre'den çalım. Celcan'a çalım atamadı arkadaşlar. Celcan'dan şut. Evet. Gol arkadaşlar. Durum 2-1 oldu.
Kaleciye çarptı top ve dışarı çıktı. 2-1 oldu. Şimdi Emre'den dışarıya gitti. Maçın sonuna bir dakika kaldı arkadaşlar.
Gel olacak etraf.
Okar Mahalle oyuncuları pek üzgün gibi değil. Gülüyor Emre. Evet, Celcan topu aldı. Kaleciyi bekliyor. Kaleci Nurti geldi. Evet, Celcan ayak pabuçlar giymiş.
Son 20 saniye.
Şimdi şut dışarı gitti.
Aman Allah'ım ya. Dağlara taşlara.
Maçın son saniyeleri arkadaşlar. Durum 2-1.
30 saniye uzat.
Melih gene çalma içine. Gene tikenin içine gitti. Sarı tikenin içine.
Ha bir dakika olsun. Ha bir dakika uzatma olsun.
Evet arkadaşlar, Melih'i bekliyoruz.
Bir dakika uzatma.
Maça 30 saniye uzatma. Evet, Melih attı topu, Emre aldı. Şut. Ve dışarı. Evet arkadaşlar, maç
1-1 var.
hakemin son düdüğüyle, evet, gol itirazları var.
Sözüm kaç video çekin.
Ve hakem düdüğü
Hadi. Hadi.
çalmadı.
Hadi maçını.
Evet, hakem düdüğü çaldı arkadaşlar.
Git. Git.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Git.
Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar.
Dışarı
Kendinize iyi bakın. Bay bay.